Nereye geldik biz?
Ну ладно, там просто едет, когда Москву проехал, начинаются кусты. Там прям вся группа реальные наемники. Ну и как бы если что, там было как бы позвонить. Нас нигде не остановили. И вот
Hadi ulaşalım. Ulaşalım. Kardeşim
Hı?
Herhalde uzaya bakacak.
Belgin ortada
Öyle bilmiyorum ya ben.
Yanına geliyorum. 9'da açılıyor zaten.
Denk getiremiyorum bunları ya. Şey yapmıyorlar. Az tırsıyorlar.
Tamam, kamera ver, ne yapılacak söyle.
Ya Türk bayrağı da var. Tam şuradan dayayalım.
Ne soracaksın abi? Ya işte bugün Cumhuriyet Bayramı tatil hafta sonu.
Plaj ve temiz bir plaj bize sağladıkları için bayanlara. Bütün bayanları seviyoruz, öğretmenleri seviyoruz.
29 Ekim'le ilgili neler söyleyeceksiniz?
29 Ekim her sene güzel kutlanıyor. Bu sene de akşam yürüyüşe katılalım bütün öğretmenler olarak. Denizimiz çok güzel. Her günkünden daha da sıcak bugün. Genelde yabancılar, Amerikalı, Ruslar ve Almanlar çok bu sene. Çok memnunuz turizmden. Ağustos ayı gibi bir gün bugün. <laughs>
Evet, Kasım ayına yaklaştık fakat hala Antalya'da güneş kendini gösteriyor. Sıcaklığını da aynı şekilde gösteriyor. İnsanlar yaz gününü aratmayacak bir şekilde sahillere aktı bugün. Yani Cumhuriyet Bayramı'nda verdiği bir neşeyle biz de sahile geldik. Şu an çok mutluyuz.
Nasıl kalabalık peki?
Çok kalabalık, gerçekten yaz gününü aratmıyor. Ben de arkadaşlarımla yüzmeye geldim. Ondan sonra bayram kutlamaya gideceğiz. Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamaya gideceğiz.
Konsere gideceksiniz.
Konser, Sefo konserine gideceğiz.
Ехали в Соболе, переделывали только колеса. Так что я вообще опыта поднабрался по всей стопе.